Bazı gerçekler yaşarken acıdır. Yıllar sonra masala dönüşür. Bazı masallar ise masal olmayacak kadar gerçektir. Gerçeklerden kaçanlara ders olsun diye de anlatılır. Bazı hayatlar biter bitmez unutulmalı, bazı hayatlar ise tekrar tekrar yaşanmak için tekrar tekrar masal gibi anlatılmalı. Ben Armağan Çağlayan, size anlatacaklarım var. Bazısı masal, bazısı gerçek. Uçuk kaçık masallara hoş geldiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın deli kulları pek çokmuş. Bizden daha delisi hiç yokmuş demişler ve bu masalı şöyle anlatmışlar. Bundan tam 33 yıl önce Tan gazetesi Türkiye'de bir manşet atıyor. Öyle bir manşet ki tıpkı koronavirüs gibi bu manşetin de dalgası böyle büyüyerek, büyüyerek, büyüyerek çığ gibi bütün Türkiye'ye yayılıyor. Manşet Türkiye'de sakallı bir bebeğin doğduğunu söylüyor. Ve diyor ki kıyamet alametlerinden birisi daha ortaya çıktı. Türkiye'de sakallı bebek doğdu. Bu kulaktan kulağa Edirne'den Kars'a kadar, Tekirdağ'dan Sinop'a kadar, Diyarbakır'dan İzmir'e kadar Türkiye'nin her yerinde dalga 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 yayılıyor. Haberde İstanbul Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde bir sakallı bebek dünyaya geliyor. Sakallı bebeği gazete şöyle tarif ediyor. Belden aşağısı uzaylıya benziyor. Belden yukarısı yaşlı bir adama benziyor. Bebeğin uzun platin sarı saçları var. Gözler çakmak çakmak ışık saçıyor ve yaşlı bir adamın sesiyle tok tok konuşuyor. Annesi bebeğin doğumunda hayatını kaybediyor. Buna çok sinirlenen sakallı bebek doğar doğmaz tok sesiyle
Madem ki annemi öldürdünüz, Kurban Bayramı'nın ikinci günü kıyamet kopacak ve bütün kötüler ölecek.
sakallı bebeğin temsili resminin kullanıldığı bu haberden sonra ertesi gün Tan gazetesi tam 1 milyon tiraja ulaşıyor. Ve Türkiye'de her yerde, okullarda, gazetelerde, vapurlarda, her yerde, aklınıza gelebilecek her yerde kıyametin kopacağı haberinden ve sakallı bebekten bahsediliyor. Bu kıyamet haberi öyle dalga dalga yayılıyor ki ve insanlar kıyametin kopacağına o kadar ikna olmuşlar ki Tan gazetesini aramaya başlıyorlar ve diyorlar ki kıyamet gerçekten kopacak mı? Artık gazetenin telefonları kilitleniyor. Bazı gazeteyi arayan insanlar sakallı bebeğin kendi mahallelerinde doğduğunu iddia ediyorlar. Hatta o kadar ileri giden insanlar var ki sakallı bebeğin babasının kendilerine olduğunu iddia eden insanlar Tan gazetesini arayarak böyle ihbarlarda bulunuyorlar. Babası benim bebeğin diye. Aranan yer sadece Tan gazetesi değil tabii ki. O dönem şimdiki kadar her konuda görüş belirtmeyen Diyanet de aranıyor. Ve diyorlar ki sakallı bebek gerçekten doğdu mu?
Diyanet önceleri açıklama yapmıyor. Ama gelen telefonlar o kadar çoğalıyor ki Diyanet de bir açıklama yapmak zorunda kalıyor ve diyor ki evet, sakallı bebek bir kıyamet alametidir. Ama o sakallı bebek doğmadı. Yani kıyamet kopmayacak diyor. Tan Gazetesi ertesi gün aynen şöyle haber yapıyor. Diyanet'in de söylediğine göre ve kabul ettiğine göre sakallı bebek bir kıyamet alametidir. Halbuki Diyanet böyle bir bebek doğmadı da diyor. Ama Tan Gazetesi haberi böyle yapıyor. Panik birdenbire iki katına çıkıyor. Herkes tekrar Diyanet'i ve gazeteyi aramaya başlıyor ve şu soruları soruyorlar. Gerçekten kıyamet kopacak mı? Kopacaksa saat kaçta kopacak? <laughs> Ona göre hazırlık yapacağız diye bayağı telefonları kilitliyorlar. İnsanlar ikiye ayrılıyor. Bazıları kıyamet kopacak diye tevekkülle kendilerini dine veriyorlar. Dindar oluyorlar. Bazıları da o ki kıyamet kopacak, vur patlasın çal oynasın günlerini geçirmeye başlıyorlar. İnsanlar bir türlü ikna olmuyorlar. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin önüne gidiyorlar. Bebeği görmek istiyorlar. Kalabalık Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin önünde giderek artıyor. İnsanlar, kapıdaki insanlar doğum servisine girip sakallı bebeği görmek istediklerini söylüyorlar. Hastanede hayat duruyor. Hiçbir iş yapılamıyor. Bayağı hastanede nümayiş başlıyor. Hatta o kadar ileri gitmiş ki bu mesele. O kalabalığın içinde basın mensuplarıyla beraber, Türk basın mensuplarıyla beraber Çin Devlet Televizyonu bile varmış. Yani Çin Devlet Televizyonu gelip bu haberi çekmek için Türkiye'ye gelmiş. Yetkililer arka arkaya iki kez basın toplantısı düzenlemek zorunda kalıyorlar. Diyorlar ki hastanede böyle bir bebek doğmadı. Yok böyle bir şey. Ama yine de hiç kimseyi bu duruma ikna edemiyorlar. Halk son derece ikna ki Kurban Bayramı'nın ikinci günü kıyamet kopacak ve sakallı bebek doğdu. İyice panik artınca İçişleri Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Başbakanlık herkes açıklama yapıyor. Yok böyle bir şey diye. Ama bu açıklamalar da insanları ikna etmeye yetmiyor. Tan Gazetesi bu sefer bir tane muhabirini halkın arasına çıkartıyor ve insanlara sakallı bebek ve kıyamet konusunda ne düşündüklerini sormaya başlıyorlar. Yani YouTube'da şimdi çok meşhur olan sokak röportajlarının temeli Tan Gazetesi'nin <laughs> bu haberiyle atılmış belli ki. İşin ilginç tarafı garip bir tesadüf olmalı ki bu röportajı yapan kişi yıllar sonra Banu Alkan'ın Neremi Neremni isimli veciz eserini yazan Kadir Tapucu. Fakat Kadir Tapucu daha sonra Saddam Hüseyin'i öven bir şarkı yapınca da piyasadan maalesef silinip gidiyor. Bu kadar işte bütün bakanlar, bakanlıklar açıklama yapınca Tan Gazetesi ertesi gün bu sefer bambaşka bir haber yapıyor. Diyor ki sakallı bebek öldü ve kimsenin bilinmediği gizli bir yere gömüldü. Fakat insanlar yine hiçbir şeye ikna olmuyorlar.
Kurban Bayramı gelip çatıyor. İnananlar bekliyor sakallı bebeğe, inanmayanlar beklemiyor ama korkulan olmuyor. Kurban Bayramı'nın ikinci günü kıyamet kopmuyor. Bu haber o kadar çok Tan Gazetesi'nin tirajını patlatıyor ki aradan bir süre geçtikten sonra Tan Gazetesi yine buna benzer haberler yapmaya başlıyor. Ama bu haberlerin hiçbirisi sakallı bebek haberi kadar tutmuyor. Tan Gazetesi'nin bu asparagas haberini yapan gazeteciler şu anda Türkiye'nin hala önemli gazetecileri ve köşe yazarları olarak hayatlarına devam ediyorlar. Gökten 3 elma düşmüş. Birisi anlatanın başına, birisi dinleyenlerin başına, birisi de sakallı bebeğin başına.